Tarihine kalanlar herkese selamlar. Arkadaşlar birbirinden özel sorularla karşınızdayım. Sorulara geçmeden önce emeğime karşılık videoyu beğenirseniz çok sevinirim. O halde hazırsak başlıyoruz. Soruları önce kendiniz çözün, daha sonra benim çözümümü izleyin. Öğrencilerine Kırım Savaşı'nı kazanan devletlerden biri olarak Paris Antlaşması'na katılan Osmanlı Devleti yenilmiş bir devlet durumuna düşürülmüştür diyen tarih öğretmeni Sinan Bey aşağıdaki maddelerden hangisini bu duruma örnek olarak gösterebilir? Evet, savaşı kazandığımız halde yenik bir devlet durumuna düşmüşüz. Hangi maddeyle bakalım? Avrupa devletlerinin Osmanlı Devleti'nin egemenliğini ve toprak bütünlüğünü tanımasını. E arkadaşlar bu bizim kazandığımızı gösterir. Kaybettiğimiz değil. Osmanlılarla Rusların Karadeniz'de tersane ve savaş gemisi bulundurmamasını. İşte arkadaşlarım bakın. Yani Rusya savaş gemisi bulundurmasın. Çünkü kaybetti. Peki biz kazandığımız halde neden bulundurmuyoruz kardeşim? Heh? Ne biçim bir madde? İşte arkadaşlar bu maddeyle Osmanlı kazandığı halde yenikmiş gibi, kaybetmiş gibi gösteriliyor. O yüzden unutmayın, Karadeniz'de hem Rusya hem de Osmanlı gemi bulundurmayacak maddesidir. Ö S Y M'nin en çok sormuş olduğu maddelerden birisidir. Dikkat edin, cevabımız Bursa olacaktı. İkinci soruyla devam ediyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nda Ermeni ayaklanmalarının yurdun güvenliğine tehlike düşürmesi üzerine İttihat ve Terakki yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz on beşte Geçici Sevk ve İskan Kanunu yani Tehcir Kanunu çıkarılmıştır. Bu kanunla bir kısım Ermeninin savaş bölgelerinden uzaklaştırılması uygun görülmüş. Bu surette özellikle Van, Bitlis ve Erzurum vilayetlerinde isyana karışan Ermeniler Halep ve Suriye vilayetlerinin bazı bölgelerine zorunlu göçe tabi tutulmuştur. Bu bilgilere göre Tehcir Kanunu hakkında aşağıdaki hangisine ulaşılamaz diyor arkadaşlar. Olağanüstü dönem uygulaması olduğuna, e kardeşim bir Dünya Savaşı esnasında bakın bizim güvenliğimiz tehlikeye düşüren kim? Ermeniler. E kardeşim savaş esnasında bir kanun çıkarıyoruz. Bu olağanüstü dönemdir. Ermenilerin sınır dışına göçünü öngördüğüne. Ya kardeşim sınır dışı göç yok ki. Bakın doğudaki Ermenileri biz alıyoruz. Halep, Suriye vilayetlerine göç ettiriyoruz. Öyle değil mi? O Halep, Suriye bölgeleri bizim topraklarımız hatırlarsanız. Bu yüzden dikkat, buna ulaşılamaz diyen diğer şıklara bakalım. Ülkede huzur ve güvenliğin amaçlandığına, e kardeşim güvenliği sağlamak, tehlike ortadan kaldırmak için bu kanun çıkarılmıştır. Ermenilerin tamamını kapsamadığına, evet bir kısım Ermeni diyor bakın, bir kısım Ermeni. Yasal bir belge oldu, niteliği olduğuna, e kardeşim kanun çıkarılmış bakın. İttihat Terakki Hükümeti tarafından çıkarılmış. E o zaman bu yasaldır. Yani kanun dışı değildir. Cevabımız Bursa olacaktı.
Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Bir tarihçi on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'ne bazı meseleler dış soruna dönüşmüştür demiştir. Tarihçinin bu görüşüne aşağıdan hangisi kanıt olarak gösterilemez? Evet, bazı sorunlar dış sorun haline dönüşmüş. E arkadaşlar Boğazlar sorunu. Bakın Boğazlar sorunu Hünkar İskelesi Anlaşması ile başladı. Daha sonra bin sekiz yüz kırk bir Londra Boğazlar Sözleşmesi ile devam etti. Öyle değil mi? Boğazlara dış ülkelerin de müdahalesi e kardeşim dış soruna sebep oluyor. Mısır sorunu bir iç sorunken dış sorun haline gelmiş hatırlarsanız. Ayanlık meselesi. Arkadaşlar ayanlık toprak ağalığıydı hatırlarsanız. İkinci Mahmut zamanında ayanlar vardı. Ayanlar için senedi ittifak yayınlanmış hatırlarsanız. O yüzden bu dış sorun haline gelmemiştir. Azınlıklar ve patrikhane sorunları ise yine dış sorun haline gelmiştir. İleride zaten sık sık duyacaksınız bunları. Cevabımız Ceyhan olacaktı. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki tabloda bazı tarihi gelişmeler numaralandırılarak verilmiştir. Bu sıralamada neden sonuç ilişkisini bozan gelişme kaç numaralı alanda gösterilmiştir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. Rusların Balkan milletlerini kışkırtması, özellikle Panslavizm akımıyla Rusya kışkırtıyor. Daha sonra milliyetçi akımı var hatırlarsanız. Bu akımların Balkanları kışkırtması Osmanlı'ya ne yapacak? Zor duruma sokacak Osmanlı'yı. Sırbistan, Karadağ, Bulgaristan, Yunanistan arasında Osmanlı Devleti'ne karşı Balkan İttifakı kurulmuş. Biz bunları konu anlatım videolarımızdan nasıl kodlamıştık arkadaşlar hatırlarsanız? Büyüsek diye kodlamıştık değil mi? Büyüsek. Oynatma listelerimden kodlamalarla tarih. Eğer kodlamayı seven varsa oradaki videoları izleyebilirler. Zaten iki tane videom var. Birisi Osmanlı tarihi kodlamalar, biri de İnkılap tarihi kodlamalar. Büyüsek diye kodlamıştık. Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ. Dördü birden Osmanlı'ya saldırıyor. Anladık mı? Güzel. Karadağ'ın saldırıya geçmesiyle birinci Balkan Savaşı'nın başlaması. Evet. Bu arada birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı'ya saldıran ilk devlet derse Karadağ. Sorulur direkt A Y T'de. Osmanlı Devleti'nde otuz bir Mart vakasının yaşanması. E kardeşim biz birinci Balkan Savaşı dediğimiz dönemi bin dokuz yüz on iki tarihlerinde yaşadık. Değil mi? otuz bir Mart vakası ise bin dokuz yüz dokuz. bin dokuz yüz on iki ve sonrası bir gelişme olması lazım. E kardeşim üçüncü, dördüncü öncül kesinlikle yanlış. Öyle değil mi? Yani hocam cevabımız ne olacaktı? Ceyhan. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Paris Antlaşması'nın aşağıdaki maddelerden hangisi Osmanlı Devleti'nin denge politikası izlemesinin bir sonucudur diyor. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü Avrupa devletlerinin garantisi altında olacaktır. Evet, kesinlikle doğru hocam. Bakın bizim toprak bütünlüğümüzü Avrupalı devletler koruyacak ve garanti altına alacak. Bu nedir? Denge politikasıdır. Ayakta kalabilmek için yapılan bir denge politikasıdır. Şöyle söyleyeyim size. Rusya'ya karşı İngiltere, Fransa'nın yanında yer alıyoruz. İngiltere, Fransa'ya karşı Rusya'nın yanında yer alıyoruz. Bu nedir? Denge politikasıdır. E, A şıkkı da direkt bunu söylüyor. Cevabımız Adana olacaktı.
Altıncı soruyla devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nin Rusya ile imzaladığı Ayastefanos Antlaşması'nın maddelerinden bazıları şunlardır. Büyük bir Bulgaristan Krallığı kurulacak, Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız olacak, Bosna Hersek'e özerklik verilecek. Bu maddeler aşağıda hangisinin Osmanlı Devleti'ni olumsuz yönde etkilediğinin bir kanıtı sayılamaz? Evet. Bakıyoruz dış baskıların. E hocam Bosna Hersek'e özerklik vereceksin diye baskı var. Dış baskı var. Değil mi? Panslavizm politikasının e kardeşim büyük bir Bulgar krallığının kurulması, özellikle Balkanların kışkırtılması Panslavizm politikasıyla gerçekleşecek. Ayrılıkçı faaliyetlerin. E kardeşim Sırbistan, Karadağ, Romanya senin toprağınken ne yapmak istiyor? Ayrılmak, bağımsız olmak istiyor. Milliyetçilik fikrinin Osmanlı biz artık kendi devletimizi kuracağız, seni istemiyoruz diyerek milliyetçilik akımının gazına gelip ne yapacaklar arkadaşlar? Kendi devletlerini kurmak isteyecekler, bağımsız olmak isteyecekler. O yüzden Edirne'de doğru demokrasi taleplerinin, ya demokrasiyle ne alakası var şuranın ya? Heh? Öyle bir şey söz konusu değil. Cevabımız Deniz olacaktı. Yedinci soruyla devam ediyoruz. doksan üç Harbi sırasında hem Kafkaslar'daki Rus ve Ermenilerin zulümleri hem de Balkanlardaki Bulgar ve Rus askerlerin saldırıları bu bölgelerden Anadolu'ya bir milyon Türk'ün göç etmesine yol açmıştır. Aşağıdaki hangisi bu durumun Osmanlı Devleti'ndeki etkilerinden biri değildir diyor. Anadolu nüfusun artması. Evet, Anadolu nüfusunun artması. Arkadaşlar Anadolu'ya bir göç varsa nüfusumuz artacak. Tüketimin artması. Atıyorum eskiden on kişiydik, on tane ekmek yiyorduk. Daha sonra dışarıdan birçok insan göç etti. Artık elli kişiyiz. Ne oldu? elli ekmek tüketiyoruz. Daha fazla ekmek tüketiyoruz. Böyle düşünün. Yani tüketim artıyor haliyle nüfus arttıkça. Şehirlerdeki günlük yaşamın değişmesi, sosyal faaliyetlerin değişmesi tabii ki nüfusun artmasından dolayı etkilenecek. Azınlık nüfusunun azalması. Ya ülkemizde atıyorum yüz tane Suriyeli var diyelim. E, dışarıdan birçok Türk göçü yaşandı ülkemize ve ülkemizdeki Suriyeliler şunu mu diyor? Aa, artık biz gidelim. Bunu mu söylüyorlar? Hayır. Ülkedeki azınlık nüfusu azalmamıştır. Öyle bir şey söz konusu olamaz. Konut gereksiniminin artması. Eskiden on kişi rahat bir şekilde ev bulabilirken artık yüz kişi olduk, ev bulamıyoruz. Konut sıkıntısı çekiyoruz. Bu yüzden Edirne'de doğru cevabımız Deniz olacaktı arkadaşlar. Sekizinci soruyla devam ediyoruz. Birinci Balkan Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti'ne alınan toprakların paylaşımı konusunda savaşa katılan devletler arasında sorunlar çıkmıştır. Bu durum aşağıda hangisine yol açmıştır diyor. Evet, bakın Birinci Balkan Savaşı'ndan hemen sonra savaşa katılan devletler arasında sorunlar çıkmış. Neden? Çünkü arkadaşlar Bulgaristan Yunanistan, Sırbistan, Karadağ bu dört Balkan devleti Osmanlı'ya saldırdı. En çok toprağı Bulgaristan aldı. E kardeşim, Bulgaristan fazla toprak aldığı için diğer devletler bu durumu çekemiyorlar. Ne yapacaklar? Kendi aralarında tartışıp İkinci Balkan Savaşı çıkacak. Bakalım Arnavutluğun bağımsızlığını kazanmasına ne alakası var? Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki ıslahat hareketlerini geciktirmesine <laughs> ne alakası var? Balkanlardan Anadolu'ya göç edenlerin sayısının azalmasına nasla. Rusya'nın Balkanlarda etkinliğini kaybetmesine nasla. Balkan devletleri arasında İkinci Balkan Savaşı'nın başlamasına daha yeni söylemiştim zaten. Bu yüzden cevabımız Edirne olacaktı. Dikkat edin, Birinci Balkan Savaşı'nda en çok toprağı Bulgaristan almıştır. Bulgaristan çok toprak aldı diyerek diğer devletler Bulgaristan'a savaş açıyor. Biz bu savaşa ne diyoruz? İkinci Balkan Savaşı. Dokuz. İtalya ve Almanya'nın peş peşe siyasi ve milli birliklerini kurmasının yayılmacılık, bloklaşma, di- diplomasi konularına hangilerindeki gelişmelere ivme kazandırdığı söylenebilir. Sevgili arkadaşlar, hatırlarsanız bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi'nden sonra İtalya ve Almanya siyasi birliğini tamamlayacak ve diyecekler ki e kardeşim biz şimdi siyasi birliğimizi tamamladık, kurulduk, devlet olarak varız artık. Bu bir. İkincisi, bütün Avrupalı devletler kendisine sömürge elde etmiş. E bizim ne eksiğimiz var? Biz de sömürge elde edelim diyerek ne yapacaklar? Yayılmacılık politikasını ortaya atacaklar. Bunun üzerine arkadaşlar çıkarları ortak olan devletler aynı çatı altında yer alır. İtalya ile Almanya hatırlarsanız Birinci Dünya Savaşı'ndayken aynı safta yer aldılar. Daha sonra İtalya döneklik yapıp saf değiştirdi savaş esnasında. E o zaman gruplaşma, bloklaşma, aynı fikirler, aynı çıkarlar doğrultusunda ortak yerde yer almak. O yüzden arkadaşlar cevabımız Edirne olacaktı. onuncu soruyla devam ediyoruz. Dömeke Meydan Savaşı'nda Yunanlara karşı büyük bir zafer kazanan Osmanlı ordusu birinci Balkan Savaşı'nda büyük bir yenilgi almıştır. Evet, hatırlarsanız arkadaşlar Dömeke Meydan Muharebesi Osmanlı-Yunan Savaşı'ydı bin sekiz yüz doksan yedi. Gazi Mustafa Kemal on altı yaşında Manastır Askeri İdadisi'ne gidiyor. Bu savaşa katılmak için okuldan kaçar. Daha sonra yakalanıp okula tekrar gö- gönderiliyor. Ve Mustafa Kemal ileride bu savaş için şu sözleri söylüyor. Gençliğimin en heyecanlı günleriydi. Bu savaşa katılmayı çok isterdim dediği savaş Dömeke Meydan Muharebesi'dir. Unutmayın arkadaşlar. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Evet, bir parça vermiş. Bu yenilgide hangilerinin etkili olduğu savunulabilir diyor. Bakalım. Birden çok devletle mücadele edilmesi doğru. E kardeşim Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ dört devletle savaş yapıyoruz. O yüzden birinci öncül kesinlikle doğru. Bir numaralı çıkar zınk zınk gitti. İki. Orduda iletişim ve tecrübe eksikliği yaşanması.
Arkadaşlar özellikle ordunun savaştan önce terhis edilmesi. Bakın terhis edilmesi bizim elimizi kolumuzu bağlıyor. Gücümüzü azaltıyor. Ordu içinde siyasi çekişme yaşanması. Arkadaşlar İttihat Terakki orduya siyaset sokuyor. Mustafa Kemal çok önceden İttihat Terakki'yi uyardı. Bakın yanlış yapıyorsunuz. Orduya siyaset sokarak en büyük yanlışı yapıyorsunuz. İleride sırf bu yüzden savaşları kaybedebiliriz. Yapmayın, orduya siyaset sokmayın diyecek. Fakat İttihat Terakki Mustafa Kemal'i dinlemiyor ve orduya siyaset sokmaya devam ediyor. Bunun üzerine orduda ikilik yaşanıyor. Düşünsenize. Birisi X partisini tutuyor, diğeri Y partisini tutuyor. Savaş çıkmış, kan gövdeye götürüyor. Bunun üzerine X partisi savaşırken Y partisi şunu söylüyor. Lan bizden kimse öne atılmasın. Önden şu karşı taraf gitsin, ölecekse onlar ölsün, bizden kimse ölmesin. Yahu o da Türk, sen de Türksün. O da Müslüman, sen de Müslümansın. Siyasetten dolayı ne olmuş? Kutuplaşma, ayrıl, ayrılma olmuş arkadaşlar. Bu da savaşın kaybedilmesine bir etkendir. Cevabımız Edirne olacaktı. Evet değerli arkadaşlar, bu sizin ödeviniz. Bu soruyu mutlaka cevaplayıp yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Doğru yapanlara kalp atacağım. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki soru çözümüne görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.